Ver, hemen bir tepsi daha getireyim.
Hayır, istemiyorum. Ben şarap değil, sevişmek istiyorum.
Yo, olmaz olmaz. Biraz da ben içmeden dünyada sevişemem.
Ah, ah, ah.
Utanırım.
Pekala, öyle olsun bakalım. Ah.
Artık işin sonuna yaklaşıyorum.
Senin zekan ve benim gücümle hepsini yeneceğiz. Mete Han'ı yavaş yavaş öldüreceğim. Hem intikamımı alıp hem de bir engeli ortadan kaldırmış olacağım. Sonra tek bir şey kalacak, o da Anet'le evlenmek.
Sonra da kocamı bir kazaya uğratıp ortadan kaldırmak.
Sayın misafirimiz Mete Han nasıllar? Senin için hazırladığımız programa başlıyoruz. Bu iş sen ahireti boylayıncaya kadar devam edecek. Şimdilik seni arkadaşlarımla baş başa bırakacağım Mete Han. İyi eğlenceler. Başlayın.
Rüzgar şarap gibidir. Şarap da kadın gibidir. Kadın şarap, rüzgar şarap gibi. Dur ya, ne oluyor be? Aa.
Güle güle Mete Han, güle güle sevgilim.
Aptal herifler, sersemler! Bu kadar muhafız içinden bir iti nasıl kaçırırsınız? Her şeyi berbat ettiniz. Sizi bunun için mi besliyorum?
Çok rica ederim kumandan Samos. Mete Han için bu kadar üzülmeye değmez artık. Son olayda ağzının payını almıştır o. Uzun müddet sesinin çıkmayacağına eminim. Şimdi bizim yapacağımız daha önemli işlerimiz var. Bir an evvel düğünü yapmamız gerek.
Haklısınız Tekfur Hazretleri.
Öyleyse hemen hazırlıklara başlayalım. Anet'in babasına da haber göndermemiz lazım. Hı?
Artık yeteri kadar kuvvet topladık. Kaleye saldırmanın zamanı geldi de geçti bile.
Romalılar bizden sayıca çok üstün. Biraz daha kuvvetlenmeden kaleye saldıramayız.
Bu kadar Türk de onların birkaç misliyle başa çıkabilir belki. Fakat kaleye girmenin zorluğu onları bize karşı üstün kılmaktadır. Bir çare bulup kaleye hileyle girmek lazım. O zaman bu iş kolaylaşır. Biz hiç zayiat vermeden kaleye gireriz.
Ama çok önemli. Eğer çıkıp hava almazsam havasızlıktan ölürüm.
Kat'i emir var, kimse dışarı çıkamaz.
Hiç uğraşma küçük hanım. Kimse kaleden dışarı çıkamaz. Bunu kocam yasak etti. Ama ben prensesten izinliyim.
Burada yalnız ben izin veririm. Bundan sonra düğüne kadar ne dışarıdan içeri ne içeriden dışarı kimse çıkmayacak. Hatta Prenses Anet bile.
Ne oldu? Maalesef bırakmadılar. Nöbetçilere kat'i emir verilmiş. Ben nöbetçileri kandırmaya uğraşırken kumandan Samos geldi. Emri o vermiş. Çok fena, ne yapacağız şimdi? Düğünün yakında yapılacağı muhakkak. Metehan'a bildirmeliyiz. Beni yalnız o kurtarır. Eğer Metehan'a haber gönderemezsem mahvolurum.
<laughs> Kendinizi hiç üzmeyin prenses. Bundan sonra değil Metehan'a haber göndermek, kaleden kuş bile uçuramayacaksınız. Düğün çok yaklaştı. Nikah için babanızın göndermekte olduğu din adamları kafilesi yola çıkmıştır bile. Ha, sonra bir şey daha söyleyeyim. Metehan'ın kellesini size düğün hediyesi olarak vermekten büyük bir zevk duyacağım. İyi geceler prenses.